Yaz tatili geldiği için çok heyecanlıyım ve çok mutluyum.
İlköğretim ve ortaöğretim öğrencileri için 3 aylık yaz tatili başlıyor.
Çok heyecanlıyım. Takdir alacağımı düşünüyorum. Tatilde ilk önce yataktan saat 12'de 1'de falan kalkacağım. Asla ders çalışmayacağım. Hep parka gideceğim. Havuzlara atacağım kendimi.
Öğrenciler tatili iple çekiyor ama ailelere bu süreçte büyük görevler düşüyor. Ulusal Kanal'a konuk olan eğitimci Hatice Yılmaz, dikkat edilmesi gereken unsurları anlattı. Yılmaz, ilkokul çocuklarının özellikle kitap okumaya ara vermemesi ve her gün aralıklı da olsa bir saat kadar kitap okumasının önemli olduğunu belirtti.
İlkokul kademesindeki öğrencilerin velileri onlara her gün yaklaşık bir saat kadar kitap okutmaları gerekiyor. Bir saat kitap okuma dediğimiz zaman çocuk kitabı açıp bir saat süreyle kitap okumaz zaten. Ama işte sabahleyin 15-20 dakika, öğlen sıcağında ya da akşam uykudan önce gibi bölünürse eğer bu okuma saatleri, çocuklar keyifle kitap okuyacaklardır.
Orta öğretim öğrencileri içinse durum biraz daha farklı. Yılmaz, kitap okumaya ek bir saat kadar da geçmiş konuların tekrar edilmesi gerektiğini söyledi.
Ortaokul kademesinde de günde en az bir saat kitap okumalarını ve bu şekilde okumalarını öneriyoruz. Ama her gün sözlük taraması yaparlarsa kelime hazineleri çok zenginleşir. Ve kitap okuyan çocukların öğrenme becerileri çok gelişiyor. Ayrıca küçük yazma denemeleri yapmaları mantıksal gelişimlerini sağlıyor. Bu nedenle günlük tutmak gibi, anı yazmak gibi ya da küçük şiir ya da hikaye denemeleri yapmak gibi çalışmaları da olursa çocukların mantıksal gelişimleri de çok ilerliyor. Ortaokul kademesindeki öğrencilerin yaz tatilinde matematiği de unutmamaları gerekiyor.
Yazın tehlike oluşturan unsurlardan biri ise çocukların ekran başında kalma süreci. Eğitimci Yılmaz, ailelerin özellikle içerikleri kontrol ederek çocuklara vermesi konusunda uyardı.
Veliler de sabahtan kalkıp televizyonun düğmesine basıp akşama yatıncaya kadar televizyonu açık tutarlarsa eğer çocuklarının başka işlerle ilgilenmelerini engelleyecekler demektir. Evde televizyon belli programları izlemek için açılmalı. Velilerin çocuklarının ulaşmasını istemedikleri programlarla ilgili destek almaları gerekiyor. Koruyucu programlar almaları gerekiyor ki çocuk her tarafa gitmesin internet sayfasında. Bu çocukların elinden siz ne tableti alabilirsiniz, ne bilgisayarı alabilirsiniz, ne telefonu alabilirsiniz. Önemli olan bu cihazları çocuğun öğrenme amaçlı kullanmasını sağlamak.
Eğitimin sadece ders olmadığını hatırlatan Yılmaz, çocukların sosyal beceri kazanmaları için bitki yetiştirmelerini, sokakta arkadaşlarıyla oynamalarını ve ilgi alanlarına göre faaliyetlere katılmaları gerektiğini söyledi.
Ayrıca çocukların kişisel gelişimine yaz tatilinde yatırım yapmaları gerekiyor ki yani çocuklar ne kadar dışarıda oyun oynarlarsa bedensel gelişimleri de o kadar artacak.
Arkadaşlarıyla oyun oynarlarsa sosyal gelişimleri artacak. Bitki yetiştirmek, çiçek dikmek, yaprak toplamak, gittikleri yerden belli bir konuda araştırma yapmak da onları çok geliştirecektir.